Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün ciddi manada arka planında çok farklı işler yürütülen ama ön planında oldukça tatlı ve safi görünen bir projeye ele alacağız. Feminizm. Şimdi videonun başlığını görür görmez veya bu konuşmayı duyar duymaz hemen karşıt görüşe geçme. Feminizm biz de bahsedeceğiz. Feminizm kurucularından birinin itirafını da sizlere burada anlatacağım. Lütfen video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk başta feminizm nedir? Bunu konuşalım. Feminizm terimi kadınların da erkeklerin sahip oldukları haklara sahip olmasını ve kadınların da hukukta, sosyal hayatta erkeklere eşit sayılmasını hedef alan düşünce sistemini anlatıyor. Feminizm akımı Avrupa'da ortaya çıktı. Ortaya çıkmadan önceki kadının durumunu iyi bilmek lazım ki feminizmi biraz daha iyi anlayabilelim. Feminizm akımının başladığı 18. asrın sonlarına kadar İslami kuralların uygulanmadığı yerlerde kadının durumu içler acısıydı. Bozulmuş Yahudilikte erkek yatar kalkar, kadın yaratılmadığı için Allah'a dua ederdi. Baba isterse kızlarını satabilirdi. Bozulmuş Hristiyanlıkta kadın Hazreti Adem'i yoldan çıkaran, bu yüzden ölünceye kadar gebelik ve doğum sancısıyla ceza görecek olan aşağılık bir şeytandı. Bundan ancak hiç evlenmemekle kurtulabilirdi. İşte rahibelik de aslında bu demek. İslam'dan önceki cahiliye toplumunda da kadının durumu vahimdi. Yani mezarlar açılıyordu. Kadın doğum yaptığında erkekse kundağa sarılıyordu. Kızsa direkt toprağa gömülüp üstü kapalıyordu. Eski Hintlilere göre kadın murdar bir varlıktı. Batı uygarlığın temeli olan Yunan'da kadın bir zevk aracıydı. Hatta öve öve bitiremedikleri Eflatun kadın bir ortam malı demiştir. İngiltere'de 11. asra kadar koca karısını satabilirdi. Genel olarak kadın 19. asrın başlarına kadar Avrupa'da insan bile sayılmıyordu. O tarihlerde İtalya'da toplanan bir bilimsel heyet kadın insan mıdır değil midir konusunu tartışıyorlar. Hatta Dostoyevski Suç ve Ceza eserinde de bu konuya değinmiştir. Avrupalılar büyücü diye 2 milyon civarı kadını öldürdü. Bir Avrupalı hakim 20 bin kadını, bak 20 bin kadını ölüme mahkum ettiği için senelerce övüldü. Böyle bir topluluktan bahsediyoruz. Gözünüze canlandırın. Kadın böyle bir konumdaydı. Derken sanayi devrimi oldu. Motorlar, fabrikalar çalışmaya başladı. Büyük çapta insan gücüne ihtiyaç duyuldu. Çalışana ne kadar az ücret verirsen o kadar fazla kazanırsın. Hatta bu kazanmanın birinci şartı olarak da görülüyordu. Bunun için de en elverişli kesim o kişiler için kadınlardı. Kadınlara az ücret verilmesine kimse karşı çıkmayacağını biliyorlardı. Çünkü onlar az önce de anlattığımız gibi onlara göre insan değildi. Erkeklerin yapacağı yağlı paslı ağır işleri kadına yüklüyorlar. Çok az maaş veriyorlar. Akşama kadar da canı çıkana kadar tabiri caizse çalışıyor. Varsa bir ailesi akşam evine gidiyor ama ev hayatı tamamıyla bitiyor. Bu durumda erkekler de iş bulamıyor. Kadınlar da mahvolmuş bir halde. Acıma duygusu da işin içine girince artık feminizm kaçınılmaz oluyor. Feminizm akımı başlıyor. Buraya bir parantez açmak istiyorum. İslam'ı kuralların işlemediği yerde feminizm çıkması çok çok normal. Çünkü İslam dünyası kadının çok değerli olduğunu 1400 sene önce tüm dünyaya göstermiş ve öğretmişti. Ayetlerle bakalım İslam'da kadının yerine.
Hucurat suresinde Rabbimiz buyuruyor ki ey insanlar, doğrusu biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Muhakkak ki Allah yanında en değerli ve en üstün olanınız erkek demiyor. Takva bakımından en üstün olanınızdır. Devam ediyorum. Nahl suresi. Erkek kadın inanmış olarak kim iyi iş işlerse onu hoş bir hayat yaşatacağız. Ali İmran suresi. Ben sizden erkek ya da kadın olsun çalışan hiç kimsenin amelini zayi etmeyeceğim. Hep birbirinizdensiniz. Bu şekilde bir sürü ayet var ama 3 tane ayeti ele aldım. Ayette ne kadının erkekten üstün olduğunu ne de erkeğin kadının üstün olduğunu söylemiyor Rabbimiz. Amelde, sevapta, günahta hepsi eşit. İslam'ın ayetten sonraki en önemli kaynağı hadislere de bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde kadınlar size Allah'ın emanetidir. En hayırlınız eşinize en iyi davranandır buyurmaktadır. Bizim inancımızda cennet annelerin ayakları altında. Cennetin anahtarı kız çocuklarında. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam erkeklerden biat aldığı gibi, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanına geliyorlar. Ya Resulallah, ben Allah'ın tek olduğuna, senin de kulu ve Resulü olduğuna iman ettim deyip İslam'a giriyorlar. Erkekler bunu yaptığı gibi kadınlar da bunu yapıyordu. Yani bu da bir seçme ve seçilme hakkıydı aslında. Kadın hür iradesiyle Efendimiz'e biat eder veya biat etmezdi. Dillere de bakalım. Woman var, man var işte. Woman, man'in tamamlaması, bayan, bayın tamamlaması ama İslam'da öyle bir şey yok. İslam'da kadına Nisa denilmiştir. Yani bay bayan gibi, man, woman gibi değil. Nisa bir erkeğin tamamlaması anlamında da kullanılmamıştır. Hatta bir surenin de adıdır Nisa. O kadar değerlidir bizde. İslam'ın ilk zamanlarında bile ilimle, ticaretle uğraşan kadınlar vardı. Hazreti Ayşe validemiz Medine'nin müftüsü durumundaydı. Kadını koruyan şartlar, ortamlar uygun olsun yeter. İslam'da kadına verilen değerin 1 milyonda belki bir kısmını bile anlatamamışımdır. Çok fazla ama kısa kestim. İşte böylesine değer verilmeyen Avrupa toplumunda feminizm ortaya gayet normal bir şekilde çıkar tabii ki de. Parantezi kapatıp konuya devam ediyorum. Böyle bir ortamda kadınlar çok ezildiğinden ve aşağılandığından dolayı büyük bir savaşımlar veriliyor. Kadını kanun önünde erkeğe eşit duruma getirmeyi başarıyorlar. 19. yüzyıldan bahsediyoruz. 6. yüzyılda zaten kanun önünde İslam'da kadın ve erkek eşit duruma geliyor. Yani bir erkek birini öldürdüğünde yine aynı suç. Bir kadın birini öldürdüğünde yine aynı suç. Yani sevap boyutunda, günah boyutunda örnek veriyorum ben namaz kıldım, 10 sevap aldım, kadın namaz kıldı, 1 sevap aldı. Böyle bir şey yok. Günahlar, sevaplar Allah katında eşit derecede iki taraf için. Ancak ortaya çıkan feminizm ideolojisi ağızdan salyalarını akıtan aç insan görünümlü çakalların himayesine yavaş yavaş geçerek bir cinsin hakimiyetini diğer cinsin hakimiyetinin üstüne devretmeye başladı. Konunun insaniliği ve normalliğinin yanında aşırılığa kaçılmasının cazip yönleri olduğunu gördüler. Kadının istikrarsız duygusallığı güzel bir kazanç aracı olmaya çok elverişliydi. İstikrarsız duygusal böyle kötü bir şey değil. Hemen o ne diyorsun demeyin. Mevcut kadınlar senin benim gibi öküz insanlar değil. Nazik, şefkatli, ince ruhlu olduklarından dolayı duyguları artıp azalabiliyor. İşte kadının bu durumunu bilen çakallar kadını yine kazanç aracı ve zevk aracı için kullanmaya çalışacaklardı.
Yine horlanıp ezilecekti ama bunun yöntemi değiştirilecekti. Önceki gibi açık açık ezmek, hor görmek yerine bu sefer kadının kendini sözde özgür hissetmesiyle dayatılan sinsice bir yöntemle yapılacaklardı. Yeni endüstri kolları gelişti. Kozmetik, moda, giyim, kuşam, makyaj gündeme geldi. Bunlar aracılığıyla kadın süslenip, püslenip, makyajını yapıp, giyinip en güzel haliyle erkeklerin bulunduğu ortamlara girebiliyor. Defilelere, yarışmalara çıkarılıyor. Dizi ve filmlerde rol model oluşturacak karakterler oluşturuluyor. Tüm bunlar diğer kadınların bu yoldaki tutkularını arttırıyor. Sinsice işlenen planın ağına düşüp kendi güzelliğimi nasıl daha fazla gösterebilirim yarışına sokuyor. Ve amacı kadına kolayca ulaşmak isteyen, ağzından salya akıtan erkeklerin ekmeğine yağ sürüyor. Bu sistemi kurup işleten ve körükleyenlerin hem cebi doluyor, midesi doyuyor hem de rahatça zevklerini giderebiliyorlar. Reklamlarda, dizilerde, filmlerde, billboardlarda, gazetelerde, sosyal medyada kadını hiçbir zaman eksik etmiyorlar. Çok alakasız lastik reklamına bile cazibedar bir kadını koymaktan geri durmuyorlar. Sokaklarda, duraklarda, billboardlarda, gözünün görebileceği her yerde çok değerli olan o kadının güzelliğini göstererek değersiz bir duruma düşürmekten hiç çekinmiyorlar. Evlerinde kocasının yanında gayet sıradan bir halde duran kadınları dışarı çıkarken güzel olmalısın, güzel birçok insan var, onların yanında çirkin gözükmemelisin fikriyle zehirledikleri için evde pijamalı olan kişi dışarı çıkarken güzel bir şekilde giyinmek zorunda kalıyor. Müstehcenlik bütün kadınlara zarar vermekte. Aşağılık duygusunun yerleşmesine yardımcı olmaktadır, diyor feminizm kurucularından önemli bir isim olan Katherine. Bir feminist olarak cinsel özgürlük taraftarı iken feminizm ile ilgili yazmış olduğu kitabında feminizmin hareketinin çözülüşünü ve başarısızlığını anlatıyor. Kadın müstehcen şekilde kameraya poz verince hür iradesini mi yerine getirdiğini zannediyor diye hesap soruyor. Ya ben buna inanılmaz üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Bak ben reklamcılık okudum. Çok sevdim reklamı. Yani bir şeyleri üretmeyi, yazmayı, böyle bir şeye hayata geçirilmesini gerçekten çok seviyordum. Peki reklamcılığı neden bıraktım? Reklamcılığı şundan dolayı bıraktım. Benim dinimin çok ama çok değer verdiği kadını öyle bir paçavra gibi kullandılar ki bu benim zoruma gitti. Ben böyle bir sektörde, böyle adamların arasında bulunamam dedim ve belki de çok başarılı olacağım, belki de dünyanın parasını kazanacağım mesleği bıraktım. Yaşadığım olaylar aklıma göre iyi ki bıraktım diyorum. Yani senaryo yazılır, kasta haber yollanır. Denir ki şöyle şu kadar kıza şu kadar erkeğe ihtiyacımız var. Erkeğin videoları gelir, kadının videoları gelir. Bilgisayar başında o godamanlar oturur, kadını seçer, erkeği seçer. Seçtikleri videolarda ise çok değerli o kadın öyle bir leş bir hale gelip kendini o erkekleri beğendirmeye çalışıyor ki o erkekler de ağza alınmayacak o kadar iğrenç muhabbetler yapıyor ki o kadını seçiyor. O kadını diziye koyuyorlar, para veriyorlar. O kadın kendini özgür mü zannediyor bilmiyorum. Yani bu feminizm kurucularından olan Katerine'nin sözleri beni derinden parçaladı. Çok haklı ya. Yani çok haklı. Kadın cinsel bir şekilde poz verdiğinde hür iradesini yerine getirdiğimi zannediyor diyor. Hayır. Hür iradesini yerine getirip özgür olduğunu zannettiriyorlar insanlara. Çok satan müstehcen dergilerin ve bu dergileri satın alanların, pornografi sektörünün patlama yapmasına sebep olanların kadınları bir meta olarak, para kazanma aracı olarak kullandığını hatırlatıyor. Burada verilmek istenilen mesaj kadınları kullanmanın bir şirket kurmak kadar meşru olduğudur diye de ekliyor feminizm kurucularından biri olan kadın. İşte bu yüzden Katerin bütün kadınların müstehcenlik aleyhinde olması ve bu yönde çalışmaları gerektiğini söylüyor. Feminizmi kuranlardan biri olan bu kadın fıtratını konuşturuyor işte. İslam da zaten kadını bu yönden inanılmaz derecede mükemmel bir şekilde koruyor. Erkeklerin ahlaksızca bakışlarına set çekiyor ve o kadını özgür bir hale getiriyor. Aynı zamanda da erkeğe bakmayacaksın, gözüne hakim olacaksın emrini getiriyor. İki tarafı da koruyor. Bu sistem kadını kolay ulaşılabilir bir yere koyduğundan dolayı erkeğin gözünde kadının değeri de düşüyor. Tabii normal veya uzun ilişkiler, kalbi ilişkiler yerine cinsellik amaçlı ilişkiler ön plana çıkıyor. Kadın nazik duygularıyla, güzel, temiz, saf duygularıyla erkekle konuşuyor. Erkek ikinci, üçüncü konuşmada cinselliğe vuruyor eşi. Bununla ilgili de geçenlerde bir kardeşimize mesaj attı. Abi ciddi bir şekilde konuşuyorum evlilik için. İkinci, üçüncü gün cinsellikten bahsediyor diyor. Ne bekliyoruz? Tabiri caizse bu sistemin doğurmuş olduğu insan modeli bu işte. Billboardlarda, televizyonlarda, dizilerde çok kolay ulaşılabilir cinsel obje niyetine kullanılan kadınları gördükçe bir kadına baktığında kalbi duygu yerine cinsel duygular ön plana çıkıyor. Böylece aile olmak, yuva kurmak, çocukları güzel bir şekilde yetiştirmek yerine bul, kandır, ihtiyacını gider, kullan, at modeline geçiyor maalesef ki. Şu an feminizm gelmiş olduğu nokta tamamıyla bu maalesef. Yanlış ibreyi gösteriyor. Başladığı gibi kesinlikle değil. 180 derece dönmüş durumda. Neden bu kadar önemli? Çünkü geleceği oluşturan, bireyleri yetiştiren kişiler anne. Anne bir kişinin en birinci ve tesirli muallimidir, öğretmenidir. Sen anne olacak kadının fikrini bozarsan, farklı yönlere, fıtratının aykırı olduğu yönlere yönlendirirsen o kadın anne olduğunda vatana nasıl iyi bir birey yetiştirebilirsin? Kadın erkek eşitliği tutturmuş gidiyorlar. Tamam, amenna konuşalım, bu konuyu konuşalım. Eşitlik mi daha mantıklı yoksa adalet mi daha mantıklı? Kadın erkeğe eşit değildir denince neden bunda erkeğin üstte kadının altta olduğu anlamı geliyor ki? Kadın erkeğe eşit değilse erkek de kadına eşit değildir. Ya bu kadar basit. İki şeyin birbirine eşit olmadığını söylemek Birinin diğerinden üstün olduğu anlamına mı gelir? Böyle olmadığı halde bundan kadının aşağılandığı, erkeğin aşağısında tutulduğu, erkeğe üstün tutulduğu anlamı çıkarması bu tavırlarıyla eşitsizliği kabullenmiş demek oluyor. Burada eşit davranmak mı daha akıllıcadır yoksa adaletli davranmak mı? Kadının hayatın tüm zorluklarına tahammül edecek, ağır işleri rahatça yapabilecek gücü var mıdır? Bu ağır işler kadına yaptırılırsa fıtrata, yani doğal olana karşı çıkılmış olunmaz mı? Zarafette, duygusallıkta, nezakette, şefkat, merhamette erkek kadına yetişemez. Soğukkanlılıkta, çözümlemede, çok büyük baskı altında iş yapmakta da kadın da erkeğe yetişemez. Tarihte Aristo, Sokrat, Shakespeare, Mevlana gibi kaç tane kadın düşünür var? Dünyada yüzlerce devlet başkanından kaç tanesi kadın başkan? Veya ağır işlerde, zor işlerde, fabrikalarda, sanayilerde çalıştırılanlar neden erkekler? Demek ki bu tarz işler erkeğin kabiliyet sahası içerisindedir. Bir iki tane istisnai durum olması bu kaideyi bozmaz. Kadın bunları yapamadığı için de aşağılık durumuna düşmez. Bunu düşünmek zaten mantıksızlıktır. Ama tam tersi de niçin hasta bakıcılar, hemşireler, çocuk yuvaları gibi şefkat ve merhamet isteyen kurumlarda çalışanların çoğu kadındır. Dünyayı değiştirecek işler yapan bir adam başarısını annesine, birinci ve en tesirli muallim öğretmen olan annesine borçludur. Sakın bu konuşmamda şunu anlamayın. Kadın kesinlikle çalışamaz. Ha, böyle bir şey diyemem zaten. Dedim ya az önce Hazreti Ayşe Medine'nin müftüsüydü. Hazreti Hatice validemiz iyi bir ticaret yapan biriydi. Yeter ki İslam'ın şartlarına uygun bir ortam olsun. Peki İslam'ın şartları nedir? Kadını maddi, manevi, psikolojik yönden koruyan şartlardır. Bu şartlarda olan bir yerde tabii ki kadın çalışabilir. Demek ki kadın ve erkek görev ve misyon açısından birbirinden farklıdır. Tıpkı fiziksel ve psikolojik bünye açısından farklı oldukları gibi. Mantıklı düşünen herkes mutlak anlamda kadın ve erkek eşitliğini savunanların bu tür bir eşitliği hiçbir zaman yapamayacaklarını, kaş yaparken göz çıkaracaklarını ve bu uğurda insani eşitliği ortadan kaldıracaklarını kabullenmek zorundadır. Çünkü girif bir makinede kendi yerinde çok büyük işler yapan bir dişliyi aynı makinedeki bir başka dişliye, biraz daha küçük bir şey yapalım, bir başka dişliye benzemiyor diye yerinden alıp o büyük gibi yapmaya çalışmak hem her iki dişlinin de görevini aksatması, doğal olarak da makineyi parçalaması demektir. Büyük dişli, küçük dişli arasında hiçbir fark yok. İstediğini, istediğin dişte istediğini koy. İster buraya kadın, buraya erkek koy. İster buraya erkek, buraya kadını koy. Küçük dişi durduğu an büyük dişi de durur. Kokuşmuş sözde medeniyet yapmış oldukları şeytanca stratejilerle kızı, erkeği, aileyi ve dolayısıyla geleceğimizi mahvediyor. Hem bu dünyada acı çekiyoruz, fıtratımıza aykırı hareketler yaptığımız için, hem de ahirette acı çekmemize sebep olacaklar. Bu tarz sinsice oluşumların sonuna kadar karşısında durmamız lazım. İlimle durmamız lazım. Bilmezsek Feminizmi savunan belki bir kız kardeşimiz var. Belki bu videoyu izliyor. Bu videoyu izledikten sonra belki bir şeylere varacak. Feminizm kurucularından biri olan Katrine'nin söylemiş olduğu gibi farkında bir şeylerin nasıl saptırıldığını gördü. Belki de bu videonun ardından bir kardeşimiz içinde bulunmuş olduğu sinsice planın ne olduğunun farkına varacak ve o plandan vazgeçecek. Belki vazgeçerken bir sürü kişi vazgeçecek. Bu işin kadınları ilgilendiriyor, erkekleri ilgilendiriyor kısmı yok ki. Kadınları ilgilendiriyorsa ister istemez erkekleri ilgilendirecek. O yüzden bizler İslam'ı hakkıyla anlatırsak tüm dünya üzerindeki insanlar olarak rahat ve huzurlu bir şekilde anca yaşayabiliriz. Yoksa mahvolup gideriz.